Olduğu belirtilen o nick'ten bahsediyorum. Hatta siz de dile getirmiştiniz. Daha sonrasında da düzeltme de yaptınız hatta.
Ben evet. Evet.
Ee, Galatasaraylı mı ne olduğu belli değil aslında. Bilmiyoruz tabii ki Galatasaraylı mı?
Ya
Ya Mehmet Türkmen'in okul e, şey anı defteri çıktı. Orada arkadaşlarını yazdı. Fenerbahçeli olduğuna dair. Yani bunlar belirginse eğer e, hakemlerin hangi takımı tuttuğu e, yönetmemeli düşüncesindesiniz, öyle mi? Ya Mehmet Türkmen Fener, Fenerbahçeli ise Fenerbahçeli maçlarına da gelmesin e, diyorsunuz mu?
peki sence kesinlikle ya, kesinlikle altı çizerek diyorum.
Diyorsunuz. Anladım. Anladım.
Biz ya
O zaman M H K şöyle mi yapacak? Yani arkadaş bak böyle bir şey çıktı. Okul e, günlüğünde seninle ilgili Fenerbahçeli. Fenerbahçeli misin? E, evet başkanım dedi diyelim ki Mehmet Türkmen.
evet.
Bundan sonra Fenerbahçe maçlarına verilmemeli diyorsunuz.
Tabii ki verilmemeli.
Anladım.
Niye verilsin? Ya Fenerbahçeli hakem benim, ben istemiyorum. Ben mesela şunu anlamakta zorluk çekiyorum. Biz bu durumda olsak, karşı taraf itiraz etse biz şu açıklamayı yaparız hemen. Tamam, hakemi getirin, yabancı hakem olsun, biz de istiyoruz. Biz çünkü aldığımız puanlar üzerinde bir gölge istemiyoruz. Yani hakem Fenerbahçeli miymiş ya da Galatasaray konusunu konuşmak istemiyoruz. Doğru. Ha, orta uzun vadede de bununla ilgili proje yapılabilir zaten. Bir kez daha söylüyorum size.
Yapılabilir. Evet.
Bursaspor örneğini söyledim. Yani bununla ilgili çok rahat proje yapılabilir. Hakemler yetiştirilebilir. Biz yani şunu istiyoruz. Türkiye'deki, bak gerçekten söylüyorum, gerilimin yüzde sekseni hakemlerin kötü niyetli olması üzerine. Lütfen iyi düşün. Konuşulan konulara bak, futbol o yüzden konuşulamıyor. İngiltere'de hakemler konuşulmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Almanya'da hakemler konuşulmuyor.
Anlıyorum.
Niye? Abi öyle bir